Amerikalılara ve Fransızlara sormuşlar. Çikolatalı pasta deyince aklına ne gelir diye. Amerikalılar guilt demiş, yani suçluluk. Kendimi suçlu hissediyorum yiyince. Fransızlar selebrasyon demiş. Yani kutlama, şölen. Tatlılar bizim için çok önemli. Yani biz tarihimiz boyunca ve günümüzde de her türlü önemli dönüm noktasını yaşamdaki tatlı ile kutlarız. Doğumdan ölüme kadar bu böyledir. Biz Fransızlar gibiyiz. Çünkü çok güzel tatlılarımız var. Fakat bunlar arasında öyle bir tatlı var ki dünyadaki en lezzetli tatlılardan biri baklava. Özellikle de Antep baklavası. Bugün bir ustamız geliyor. O geleneksel Antep baklavasının nasıl yapıldığını, yapılması gerektiğini bize gösterecek. İkinci bir ustamız daha var. O da İzmir'den geldi. Benim çok takdir ettiğim bir pasta ustası. Geleneksel baklavadan yola çıkıyor. Bir sentez yaratacak. <laughs> Bakalım karşımıza ne gibi bir sürpriz çıkacak. Gastronomi adeta bir mikrokozmos. Normal hayattaki sosyal, kültürel, ekonomik sorunların iz düşümlerini bu küçük ve sınırlı sandığımız gastronomi alanında da görebiliyoruz. O yüzden hayattan ne bekliyorsam aynısını gastronomiden de bekliyorum. Süleyman Köşkeroğlu Bey bu uzun zamandır baklava yapan bu işin büyük ustalarından. Süleyman Bey, önce ben kendim için ve izleyiciler için şunu öğrenmek istiyorum. Çok baklava var piyasada. Gerçi insan iyisini bulduğu zaman anlıyor yani ama bunun gerisine ne yattığını bilmiyor yani. Bunun ustalığı çok mühim. Evde de yapılamıyor çünkü. Nasıl öğreniliyor? Mesela siz ne kadar zamandır yapıyorsunuz?
Her mesleğin kendine göre bir dönüşüm noktaları var. Gaziantep'te de mesleklerin üçü de bir arada olurmuş. Babamın çıraklığı zamanında. Kasap, kebapçı ve tatlıcı. Babam üçünü de öğreniyor ve zaman geldiğinde de kadayıfçı dükkanı açıyor. 1985'te İstanbul'a geldik ve İstanbul'da ilk mekanı Karaköy'de açtık. Biz bu işin temelinden geldiğimiz için başarılı olduk. İyi malzeme bir kere sağlıklıdır. 1 kilo baklava alamıyorsam yarım kilo iyi baklava alırım. 1 kilo kötü baklavayı sağlamdan oynatmam. Baklavanın birinci hedefi Sade yağ.
Katı yağ, margarin erimiyor.
Erimiyor.
Evet.
Bu benim vücudumda erimesini istiyorsam sade serüven başlıyor.
Sade yağla baş.
Koyun veya inek fark etmiyor. Hem vücuda faydalıdır hem beyine faydalıdır. Ondan sonra un, sert durum buğdayı. Çünkü sert durum buğdayı şekere dayanır, fırına dayanır, işçiliğe dayanır. Geldik şekere. Her şey bitti, emek bitti. Şekerini vereceğiz ama kendi şekerimizi. Pancar şekerimizi vereceğiz. Mısır şekeri değil, yabancı şeker değil. Çünkü bizim öz, kendi pancar şekerimiz daha sağlıklı.
Doğru. Öteki tam glikoz işte, mısır şerbeti.
O şekerler uzun bir zaman sonra vücuda zarar veriyor. Onu hissedemiyoruz. Ama bizim şekerimiz zarar vermiyor.
Önemli bir konuya değindiniz.
Evet, iyi bir baklavanın tarifini yaptım size.
O zaman buyurun isterseniz yavaş yavaş başlayalım.
Evet.
O güzel malzemelerin de nasıl bir araya geldiğini görelim.
Baklava bir sanat. Büyük bir sanat. Hamuru iyi olacak, unu iyi olacak, yumurtasına kadar. Unu bir kere kesinlikle Konya ve Harran Ovası'nın sert buğdayından olacak. Yağı özellikle koyun yağı olacak. Bunlar baklavanın olmazsa olmazlarından. Nişasta. Olmazsa olmaz.
Nişasta ne sağlıyor?
Nişasta açılması için.
Açılması için.
Tek tek böyle atıyoruz. Böyle bir elimizden bir hamurumuzu seviyoruz sanki. Ve bunu böyle bir uzatıyoruz. Başarılı olma sebeplerimizden bir tanesi Türkiye'nin ahilik sistemine dört elden sarılması. Babadan sonra usta gelirdi. Saygı, işine sevgi, işine sadakat, işinde şükür hepsi vardı. İş yerine değiştirecekse ustasından izin almadan gitme şansı yoktu. Ya da dükkan açacak yine izin alacaktı. İşin temelinde mutlak tabandan girmesi lazım. Yani çırak olarak girerse bu işte başarılı olma şansı yüksek. Hangi iş olursa olsun. Önceden fırınımızı ısıttık ve baklavamızı fırına götürüyoruz.
Baklavamızı fırına verdik. Vedat Bey, bu zaman içerisinde bir işte Türk usulü bir çay demleyelim.
Çok iyi fikir. Baklavayla da güzel gider.
Yani evet, baklavanın zaten hafifleşmesinde ilacı çay
Ben açık çay seviyorum, onu söyleyeyim.
ve çayımızı da başlattık.
Güzel. <laughs> Göreceğim ben de nasıl.
Evet. Her şeyimiz kalitesizleşti. Market hayatı her şeyimizi bozdu. Her şey hazır ürün. Eskiden annelerimiz bayramda baklava yapardı. Şimdi hiç ihtiyaç duymuyor çünkü yapmasını da bilmiyor. Gidiyor marketten istediğini alıyor, geliyor ve kötü bir beslenme alışkanlığımız oldu. Daha el emeği ve sevgisi olmayan ürünler yiyoruz. Bu işte sevgi yok. Hazır fabrikasyon, sevgi bitti. Baklavamız da hazır ve baklavamızı aldık.
Çok güzel kızarmış.
Sesi duyun.
Çok teşekkür ediyorum.
Çayımızı da koyalım.
Lütfen.
Çünkü bunun arkadaşı çay.
Kabul ediyorum.
Evet.
Teşekkürler.
Şimdi baklava biliyorsun elden yenir.
Elbette ve tersi çevirip yenir.
Ve böyle yenir, böyle kokulanır ve böyle ısırılır.
Tabii ki. Elbette ki.
Aynen böyle ısırılır abi. Muhteşem bir arkadaş.
Öyle.
Evet.
Her şeyi doğru yapınca ortaya bu çıkıyor ve merak ediyorum bu değiştirilebilir mi? Bence bu böyle kalmalı. Ama bundan ilham alıp farklı tatlar yapılabilir. Göreceğiz zaten öyle bir örneği.
Olabilir ama aslını kaybetmeyeceğiz.
Ama bu değişmemeli. Kesinlikle kaybetmemeli. Çok sağ olun. Bunu da bitiriyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Metin Bey de olağanüstü bir pasta şefi. Yani ben o düzeyde ülkemde görmedim. Belki vardır, ben bilmiyorumdur yani hiç kimse diyemem ama baklava üzerine çalışmak değil çünkü baklavan farklı. Baklavanın ilham alarak bir tatlı yapmak fikri nereden aklınıza geldi?
Şimdi baklava benim için özel bir tatlı. Bir bayram seyran olmasına gerek yok. Hani aklıma geldiği zaman hemen yakınımda varsa alabilirim. Antep'ten sipariş verebilirim. Bizim için önemli bir ürün. Tabii burada amaç hiçbir zaman zaten çok iyi olan bir ürünü başka bir yere taşımak değil. Farklı bir şey ne katabiliriz? Burada tabii benim için en önemli nokta kıtır ya da çıtır diyelim buna. O unsuru, yani o tekstürü maksimum düzeye taşıyabilmek. Çünkü biliyorsunuz baklavada işte o ısırdığınızda hışır edecek falan. Bu artık hani ikisi beraber birbiriyle kültleşmiş bir yapı var. Biz de tabii hışırlıktan çok kıtır ve çıtırı nasıl ön plana taşıyabiliriz? Bizim yaptığımız tatlılarda da biz her zaman bu farklı tekstürleri bir arada kullanmayı seviyoruz. Bu tadan kişi için de çok enteresan bir deneyim sunuyor. Bu noktada da baklavada da aynı şeyi yükseltmek istedik. Bu hissiyatı maksimuma çıkarmak istedik. Türkiye'de çok farklı bir tatlı kültürü var. Fransa'yla kıyasladığımız zaman biz hep onu konuşuyoruz. Şimdi Fransa'da yaşıyorsunuz ve canınız tatlı yemek istiyor. Patiseriden başka bir seçeneğiniz yok. Türkiye'de öyle değil. Türkiye'yi düşünsenize sütlü tatlıları var, şuruplu tatlıları var. Yani yurt dışında bu kadar evde tarif yapılmaz açıkçası. Bu noktada seçenek çok fazla Türk tatlılarında. Bizde bir de şu var, yani belli klasikleşmiş bir tarifler var. Benim için burada hani onu çok enteresan yere getirmektense, yani eğer bir sütlaç ya da bir kazandibi yiyeceksem benim aradığım şey orada o maksimum süt lezzeti. Baklavada da aynı şey geçerli. Yani tabii ki de ciddi bir teknik ve ustalığı var. Onu tartışmaya gerek yok. Ama doğru ham maddeyi, doğru tereyağı, doğru fıstığı kullanmadığınız zaman neticeye ulaşamıyorsunuz. Yani hangi tekniği uygularsanız uygulayın. Bu aslında bütün mutfak için geçerli. Burada ham madde çok ön plana çıkıyor.
O kadar beyninden, bedeninden, ruhundan merdaneyi çeviriyorsun ki biraz hızlı yapsan ezilecek hamur. O kadar severek yapıyorsun ki.
Aynen öyle. Sevmenin ötesinde burada çok doğru bir şeye değindiniz. Burada gerçekten narin olmak lazım. Çünkü kruvasanda birazdan piştikten sonra göreceğiz. Hamur tereyağı, hamur tereyağı, hamur tereyağı. Sonsuz kat var.
Aynen öyle.
Burada ezdiğinizde onları da yok ediyorsunuz.
Şimdi bu çok ince açıp rulo sardığımız kruvasan hamurumuzu mümkün olduğu en ince şekliyle kesip tepsimize koyacağız. Üstüne bir tatlı pudra şekeri serpip daha sonra da pişime gidecek. Bizim amacımız ne? Maksimum kıtırlık ve Antep fıstığı lezzeti tabii. Bunu daha farklı nasıl verelim dedik. Biraz daha hani keserek, sağlık versiyonunu biraz daha arttırarak. Bu noktada şerbeti çıkardık biz. Şerbet uygulamıyoruz. Onun yerine o pişirdiğimiz ince çıtır hamura çok az bir pudra şeker ekerek, fırında karamelize ederek o şerbeti değiştirdik. O zaten bayağı bir açıkçası hafifletti. İçindeki hamur oranı çok az. Ciddi yani o dediğim hamurlar çok çok ince hamurlar. Bu noktada hani bir baklava ya da bir porsiyon onu yediğiniz zaman çok fazla bir hamur ya da un tüketmiş olmuyorsunuz. Bu şekilde iki unsurla biz bir farklılık yaratalım istedik sağlık şeyinde, boyutunda. Küçük bir nokta buraya alıyoruz. Bu çünkü zemini oluşturacak. Pişirdiğimiz Antep fıstıklı kremamızdan sıkıyoruz. Bu arada gördüğümüz kremalara boz Antep fıstıklarımızın içlerine yapıştırıyoruz.
Vallahi harika gözüküyor. Buyurun tadıma artık.
Hadi bakalım.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Günün en önemli anı şu anda hep beraber yiyip tadına bakacağız üçümüz. Ya nasıl yiyeceğiz?
Hamur ve kremayı alıp kat kat ala ala gidebiliriz.
Peki bir deneyelim hep beraber, ondan sonra konuşalım.
Hadi afiyet olsun. Şu şekilde.
Tam yerinde tut. Ne diyorsunuz Süleyman Bey siz? Hoş.
Alıp götürüyor seni. Yani bütün malzeme bütünlenmiş birbirine.
Evet, bütünlenmiş. Yani hakikaten
Sütü, tereyağı, hamuru, fıstığı, her şey bir bütün olmuş.
her şey. Şunu sorayım size. Siz bunu yerken ne gibi duygular depreşti içinizde?
Ben ilk sefer yedim böyle bir tatlıyı. Ama inanın beni mutlu etti. Emek var, bir zaman var. Onu yerken dikkatli yedim.
O kadar hoş ki hani sizin baklava gibi bu kadar güzel lezzetler karşıma çıkınca aynı sizin gibi dediğiniz beni çok mutlu ediyor.
Evet.
O anın keyfini yaşamak istiyorum ve ondan sonra kalıyordu o lezzetler belleğinize kazınıyor. Bunlar bende bir şölen, bir kutlama havası yaratıyor.
En güzel kelime o bence.
İkinizin de ellerine sağlık. Çok önemli bir misyonu yerine getirdiniz. Yani sadece ülkemiz gastronomisine geleceğini ışık tutmuyorsunuz. Nasıl gelenekten yararlanarak ileriye doğru bir köprü kurulur? Kültürümüz nasıl daha zenginleşip çeşitlenir? O konuda da ciddi ışık tuttunuz. Çok sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederim.
Mükemmel olmak mümkün mü? Zor bir soru. Rahmetli dedemi hatırlıyorum. Konyalı Mecidiyezadelerden Tahir Milor. Derdi ki, insanın mükemmel olması mümkün değildir. Mükemmeli aramak mümkündür. Biz bugün baklava konusunda aslında mükemmel yapmanın mümkün olduğunu gördük. Modern şefler eğer geleneğe saygı duyuyorsa ve onu kavramışsa, geçmişle gelecek arasında çok sağlam bir köprü kurulabiliyor. Bu köprünün ana ayakları diyalog ve hoşgörü. Bu olduğu zaman ortaya gastronomik başyapıtlar çıkıyor. Peki diyorum bazen kendi kendime. Gastronomide bu oluyorsa yaşamın diğer alanlarında neden bu köprü kurulmasın? Neden bu diyalog gelişmesin? Belki şu an için bu bir hayal ama eğer sizler de bu hayali paylaşıyorsanız bu hayal, bu ortak hayalimiz niye gerçek olmasın?